Burayı da bir tanıtalım. Burası Kırgızistan'da Bishkek'e 90 kilometre uzakta şifalı suların olduğu yerde.
Yumurta kokusu var.
Yumurta kokusu var. Su yumurta kokusu.
Bu iç karınlara şifa gelir.
Karınlara.
İçi.
<laughs> Olur mu?
Olur olur. Yola alalım mı o beyi?
Şişemiz yok ki.
Alırım ben bunu.
Ha, al o zamanlar.
Все, не хочу больше. Дайте я пить. О, я пить нельзя. О, что, больной? Я только глаза можно. А, у нас
Şifalı su. Ne bu şifalı suyun ismi, adı? Şifalı suyun adı? Adı yok değil mi bu suyun?
Adı?
Adı. Şifalı suyun adı. Bu şifalı suyun adı neydi?
Bu göze şifa, gözge.
Göze.
Evet.
He, onun için herkes gözünü değdiriyor.
Görüyorsun? Evet. Ha. Oldu.
Gördüğünüz gibi herkes gözünü bu suya tutuyor. Gözlere iyi geliyormuş bu şifalı su. Dağlardan geliyor biraz ısıcak su. Sıcak su. Herkes böyle gözünü değdiriyor. Sen gözünü açmadın.
Açıyorum.
Aç.
De.
Çek. Çocuklar bir yapsın da. Böyle gözüme mi diyecek?
Gölde açmak.
Açmayayım ya mı?
Aç, açın, açın.
Açın.
Ha. Aha.
Я первее.
Şimdi tamam.
Gözlere iyi gelen şifalı su.
Şifalı su gözler için, göz için.
Şifalı su. Kırgızistan'da Bishkek'e 80 kilometre uzakta şifalı sular var ekstra. Yerin dibinden çıkıyor dağdan. Gözlere iyi gelen su.